Merhaba T R T F M'ler. Bugün sizlerle birlikte Mario Forever'da Ahmetcan Kaya'nın yaptığı Gölge versus Widow oynuyoruz. Biraz sesi şöyle yapalım. Tamam. Şimdi bu oyunda şöyle. Biz gölgeyiz yani Shadow Ahmetcan'ın. Lan. Şimdi biz gölgeyiz. Lan niye şey basamıyorum ha? Abi dur lan. He şeymiş tamam. Biz şimdi e, Mario Forever olaraktan biz Mario olaraktan gölgeyiz aslında. E, gölge versus Widow. Ahmetcan'ın yaptığı bir tane e, boss fight. Evet aynen boss fight oluyor. Luigi daha taşa zıplama özelliği yok ve burada zaten hiçbir bok yoktu. Ara sırada bir telefona bakıyorum da. Heh. Şöyle ee, ilk şeyden başlayalım. Başlayalım. Şimdi biz gölgeyiz. <laughs> Bir kayak yaparak yürüyor ama ve küçük gölge. Böyle şöyle yürüyor. Böyle tetikteymiş gibi yürüyor böyle. Neyse biz alalım şunu. <laughs> Zıplayınca bile çok komik gözüküyor ama güzel proje yani. E, güzel şey, küçük mini proje diyoruz. Mini mini minik. Tu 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 tu. Bu evet eğilebiliyoruz şurada ama gözükmüyor çünkü şey yani böyle gözüküyor. Böyle tetikteymiş gibi gözüküyor. Tamam şimdi şöyle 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 zıplıyoruz. Şöyle zıplıyoruz. Burada bir şey yok. Böyle zıplıyoruz. Böyle böyle böyle. Ne kadar uzun sürecek lan böyle. Ha. Galiba gölgenin yerine geldik. Oo, ateş alınca şey lan. Tipi değişti. Şey olduk. Ee, tipimiz değişti. Neyse gidelim. Evet müzik değişti. <laughs> Kayak yaparak güzel. O çok komik bir yer. Tamam şimdi video bu muymuş? Allah bu ne lan? Sen nasıl bir videosun? Adam havada uçuyor. O şey atıyor. Neydi bu? Çark atıyor bize. Ha öldürmüyor, iyi. En azından öldürmüyor. Öyle ama bizim tipimiz niye böyle salak gibi gözüküyor? He salak gibi gözüküyor derken yani çok şey. <laughs> Çok komik gözüküyor böyle. Seni yeneceğim ulan.
Eh şöyle gel lan biraz. Adam sana çıkan karşı. Oha, güçlü müçlü bir şeyler atıyor bu adam. Bu adam çok güçlü bir adam ya. Dostum gelsene, niye öyle hareketleri başvuruyorsun? Bu zaten Bowser'dı ama Widow yapmış. Bowser'lı Widow. Aa, dur dur dur, koşmam lazım biraz. Tamam, altı ya da yedi canı falan kaldı, bilmiyorum. Roman rakamı, Roman çizgiler sayısında iyi değilim. Yani pek gözük gö- göremiyorum. beş mi altı mı şu anda? altı galiba. Tamam. Şu anda yeneceğiz abi. beş canı kaldı. dört. Hoppa. Aa, zıplayamadım. <laughs> Küçük gölge versus Widow'cuk. üç canı kaldı. Aa, fuck, öldük ya. Nasıl ölebilirim? Eee beni şeyine başlattı beni. Ben ne yapacağımı biliyorum. Şöyle. Zaten şeyde sıkıntı yok. E ta ebenin şeyine başlattı. Ben saymıyorum abi. Ta ebenin mekanına başlattı. Ha bir de bu mantarların üstüne şey yok. Ee, şey yapamıyoruz işte. Neydi lan onun ismi? Ha, içinden geçemiyoruz işte. Öyle bir şey yok. Şimdi şunu alalım. Bunlara kırasım geliyor nedense. Tamam. Şimdi tipimiz genelleşti. Yine kayak, kayarak yürüyoruz. Tamam. Gel bir dolcuk. Hop. Allahu Ekber. Dakika, kaç dakikamız var? dört dakika, iyi. Oo, double Q yaptık lan. Double Q diyorum. Allahu Ekber. Ölecektik lan az kalsın. O ölmedim. Yes. Öl Tabii ki de gölge Shadow'cuk ölmez. Yani gölgecik ölmez. Ama her an ölebilir. <laughs> Hadi fight. Böyle normalde bu oyunun dövüşmesi lazım ama Mario Mario fizikleriyle üstüne zıplıyoruz. Yeneceğim seni oğlum. Sen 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 kafayı sen öleceksin. Adamın eline yelpaze var, fark ettiniz mi? Yelpaze tutuyor ve gene bizim gibi kay kayarak kayarak yürüyor. Evet, kayarak ka konuşamadım. Kayarak yürüyor. Kayarak. Kayarak yürüyor. Ha, kayarak yürüyor he. Kayak yaparak yürüyor. Ha, Türkçeyi unuttum az önce. Tamam, öldün artık ya dostum. Bence buna fazla gerek yok. Ve dur, bir iki üç. bir iki üç. Öldü. A ters yamuldu zumuldu bir şeyler oldu adama. Ve biz kazandık gölge olaraktan ve victory.
Victory canım, anladınız mı? Victory yani kazandık demek. Ben İngilizce iyidir. Ve gene Mario olaraktan döndük. Tipsiz. Aslında tip çok güzel de yakışıklıya benziyor. Hani benim gibi yakışıklı. Tam bir Fredbear Mario'su. Tamam ya. Gölgeyle Widow'un ağzını yüzünü patlattık. Ee, şey yaptık, dağıttık öyle. Öldürdük adamı. Ve oyun bitti. Keşke daha devam edeydi ya. Ne güzel sarıyordu oğlum. bir Şubat oldu. Bugün günlerden kaç lan? bir Şubat. bir Şubat iki bin yirmi iki Salı diyor. Evet, böyleydi. Video şeycimiz ee, e, kaydet ya. Zaten gene sileceğiz, bir şey olmaz. Zaten oyunu bitirdiğimiz için ya silmeyeceğim de ara olaraktan saklayacağım şunu. Zaten bakın. Bak. Bak bir sürü oyun var. Bak bir sürü Mario Forever oyunu var. Hepsini saklıyorum bak. Bak Different Worlds'ı. Sonra ee, bak. Bunları saklıyorum. Turkish Letter Worlds'ı, Wade Worlds'ı. Sonra ee, başka ne vardı lan? Başka başka başka. Nerede lan? Nerede lan o? Ee, lan ne şeyin nerede? Şeyin bir dakika ya. Bir dakika. Heh, Never Adventure bak. Eski sürümünü silmedim. Bak ana olaraktan saklıyorum. Bakın. Bak Turkish Letter var. Bak ilk ilkel sürümü bak. İlkel sürümü. İlk sürümü bak. İlk sürümünü bile saklıyorum yani. O kadar sizi sev seviyorum yani. Ana olarak da bak King Beat Road Bro. Bak eski şeyler e, bunlar. Da ve başka Mario Forever oyunları falan zattır zurttur falan işte öyle şeyler var. Bazen boş oynadığım zaman da bunları falan oynuyorum yani. Ara sıra şunları falan oynuyorum mesela, bunları falan oynuyorum gibi. Ben hatta şunu da ana olaraktan levellere kulesini koyacağım. Ha bu eski şeydi ne o, neyse. Evet, şeyi bitirdik. Sağa geçtik. Ahmet Can'a çok teşekkür ederim. Güzel bir oyundu. Yani güzel bir boss fight oldu. Ellerine kollarına sağlık e, Ahmet Can'a. Güzel bir oyundu. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve kendinize iyi bakın.